Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. O noktası etrafında dönebilen silindir üzerine bir ip sıkıca sarılıp bir ucuna M kütleli kova bağlanıyor. Kova serbest bırakıldığında makaranın eylemsizlik momenti I, açısal ivmesinin büyüklüğü alfa, açısal momentum büyüklüğü L kadar oluyor. İpin kalınlığı önemsiz olduğuna göre kova kuyudaki su seviyesine gelene kadar silindirin bir iki üç niceliklerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar kovayı serbest bırakınca aşağı doğru yer çekimi kuvvetinden veya ağırlığından dolayı aşağı doğru hareket eder. Hareket etme süresince tabii ki ağırlığından dolayı ipte bir gerilme kuvveti oluşur. Kovanın aşağı doğru hareket etmesi için ağırlığını ipteki gerilme kuvvetinden büyük olması gerekir. M G büyüktür T kadardır. Peki arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti silindir üzerine bir tork etkisi oluşur. Peki tork etkisinden dolayı silindir arkadaşlar bu tarafa doğru dönmeye başlar. Peki buna göre hangileri doğrudur? Bir, eylemsizlik momenti değişmez. Arkadaşlar dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik momenti veya eylemsizlik torku denir. Eylemsizlik torku I eşittir M çarpı R kare bağıntısından bulunur. Peki arkadaşlar silindir dönme süresince silindirin kütlesi sabit. Arkadaşlar silindirin yarıçapı da sabit olduğu için I eylemsizlik momenti değişmez. Birinci ifademiz doğru. iki. Açısal ivmesi artar. Arkadaşlar açısal ivmeyi biz torktan bulacağız. Tork eşittir. Tork eşittir. Arkadaşlar şu ipteki gerilme kuvveti silindir üzerine bir tork etkisi olur. İpteki gerilme kuvveti T çarpı R kadarlık kuvvet çarpı kuvvet kolu kadar arkadaşlar ipte ya da buradaki bir tork etkisi olur. İpteki gerilme kuvveti burada daima sabit. R uzunluğu da sabit olduğu için tork değerimiz de sabit, değişmez. Arkadaşlar tork eşittir I eylemsiz momenti çarpı bulmak istediğimiz açısal ivmedir. Arkadaşlar silindirin eylemsizlik momenti sabit. Silindiri döndüren ipteki gerilme kuvvetinin tork etkisi de sabit olduğu için açısal ivmesi de sabit olmalı. Artar diyor. İkinci ifademiz yanlış. Ve açısal momentum değişmez. Arkadaşlar cisim aşağı doğru indikçe enerji korunumundan gidelim. Aşağı doğru indikçe cismin kaybettiği potansiyel enerjisinin bir kısmını kendisine bir kinetik enerji kazandırır. Artı dönen silindirin de arkadaşlar bir dönme kinetik enerjisi olur. Potansiyel enerjinin formülü M G H. M G H kadarlık cisim ya da kova aşağı doğru hareket edince M G H kadarlık bir potansiyel enerji kaybeder. Peki kaybettiği potansiyelin bir kısmını kendi bir bölü iki M V kare kadarlık bir öteleme kinetik enerji kazanır.
Artı dönen silindirin de arkadaşlar dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I çarpı W V kare kadardır. Peki dönme süresince I arkadaşlar eylemsizlik momenti sabit olduğu için açısal hız değeri artar. Peki e, bu cismin açısal hız değeri artınca açısal momentum arkadaşlar L eşittir I çarpı W V'den bulunur. I değerimiz sabit. Peki cisim aşağı doğru indikçe kaybettiği potansiyel enerjiden dolayı silindir dönme kinetik enerjisi ve açısal hız değeri artar. Açısal hız artarsa silindirin de açısal momentumu artmalı. Açısal momentum değişmez diyor. Bu ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A olur.